Burdur, sahip olduğu ekonomik potansiyeliyle son dönemde Batı Akdeniz'in parlayan yıldızı. Özellikle de süt sektöründe Burdur inanılmaz bir potansiyele ulaştı. Öyle ki günde 1000 ton, yılda 400 bin ton süt üretme kapasitesiyle süt hayvancılığında Türkiye'nin cazibe merkezi. Ancak Burdur bu potansiyelini endüstriyel seviyeye de taşımak zorunda. Son yıllarda Burdur'un kendi girişimcisi kendi sütünü işleyerek ürünlerini dünya pazarlarına ulaştırabilecek yatırımlar yapıyor. Yine de sahip olduğumuz kapasitemizi büyütmek ve özellikle de keçi sütü gibi katma değeri yüksek ürünlere yönelmemiz gerekiyor. O halde hayvancılık alanında kırsal bölgede ekonomik değere dönüşebilecek potansiyelimizi yeni girişimlerle güçlendirmek ve yörenin kendine özgü nitelikleri düşünülerek çiftçilerimiz için gelir döngüsü oluşturacak modelleri inşa etmek zorundayız. İşte bu bilinçle hareket ederek Küçükbaş Hayvancılık Süt Toplama Ağı SOGEP projesini hayata geçirdik. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşan dezavantajlı kişilere düzenli gelir sağlanması, hayvan yetiştiriciliğinde kalitenin yükseltilmesi ve standartizasyonun sağlanması, Teke yöresinin yaylalarında otlayan keçilerin sütlerini soğuk zincirle sanayiye ulaştırmak ve Burdur'a özgü keçi sütü ürünlerinin üretilerek pazara sunulması bu projenin temel amaçları arasındaydı. Burdur İl Özel İdaresi projenin yürütücülüğünü yaptı. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile Burdur Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği ise proje ortakları olarak uygulamanın içinde oldular. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın SOGEP projesi kapsamında gerçekleştirilen projeye Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı da destek verdi. Yapılan bu anlamlı ve örnek işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz projede neler yaptığımıza, hangi sonuçları elde ettiğimize gelin birlikte bakalım. Öncelikle geniş bir saha araştırması yapılarak Teke yöresi yaylalarında otlayan 52 farklı keçi sürüsü belirlendi. Proje kapsamında bu sürülerin yetiştiricilerine süt sağım makinesi, jeneratör, yemlik sistemi gibi yetiştiricilerin üretim koşullarını iyileştiren araçlar hibe edildi. Daha sonra MAKÜ Veteriner Fakültesi öğretim üyeleri yetiştiricilerimize bilinçli hayvancılık ve iyi sürü eğitimleri verdi. Böylece keçi yetiştiricilerimizin üretim koşulları iyileştirilerek onların daha kaliteli ve verimli süt elde etmeleri sağlanmış oldu. Sezon boyunca keçi sürülerinden sağlanan sütler, Burdur İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği İşbirliği'nde Ağlasun, Bucak, Çavdır, Gölhisar, Karamanlı ve Yeşilova ilçelerinde kurulan süt toplama istasyonlarına taşındı.
Her biri 500 litre depolama kapasiteli ve sütleri soğutmalı olarak muhafaza edebilen bu toplama istasyonlarından yine Burdur İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'nce sağlanan süt toplama araçlarıyla MAKÜ süt işleme tesislerine taşındı. Böylece Burdur'un dört bir tarafına kurulan keçi sütü toplama istasyonlarıyla MAKÜ süt işleme tesisi irtibatlandırılarak sonraki adım olan sütün peynire dönüştürülmesi süreci de başlamış oldu. Bu aşamada mevcut deneyimlerden yararlanmak ve üretimi gerçekleştirilecek olan peynirin profilini belirlemek için gelenekselden endüstriyel üretime peynir, Burdur peyniri için yol haritası çalıştayı üniversitemiz ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Ülkemizin ve bölgemizin önde gelen süt ürünleri üreticileriyle gerçekleştirdiğimiz bu çalıştayın sonucunda Teke yöresinden elde edilen keçi sütlerinden bir tulum peynirini Burdur'a kazandırmak için karar aldık ve çalışmalara başladık. Titizlikle yürütülen bilimsel çalışmalar ve onlarca deneme üretimiyle geçen meşakkatli bir sürecin sonunda Burdur Keçi Tulum Peyniri kalitesi ve kendine has lezzetiyle böylece ortaya çıkmış oldu. Bugün MAKÜ Süt İşleme Tesisinde bu proje sayesinde kurulan Küçükbaş Hayvancılık Süt Toplama Ağı'yla keçi sütü geleneksel Burdur Keçi Tulum Peynirine dönüşüyor ve yine yöresel bir zenginliğimiz olan alaca dokumalarından üretilmiş özel ambalajları içerisinde tüketicilerle buluşuyor. Yöremizden toplanan keçi sütlerinin işlenmesiyle katma değeri yüksek, coğrafi işaretli ürünler üreterek yetiştiricilerimizin düzenli bir ekonomik gelir elde etmelerini sağlamak hedefiyle yola çıktığımız bu projeyle bölgemiz için önemli gördüğümüz bir üretim modelinin ortaya konulduğuna inanıyoruz. Yine inanıyoruz ki Burdur, üniversitesiyle, yerel yönetimleriyle ve sivil toplum örgütleriyle el ele vererek daha büyük projeleri hayata geçirecek ve sonunda kazanan Burdur olacaktır. Şimdi hep birlikte Burdur Keçi Tulum Peynirine sahip çıkma zamanı. Gelin Burdur Keçi Tulum Peynirinin üretimini yaygınlaştıralım ve aranan bir marka haline getirelim. Her şey fedakarca çalışan çiftçilerimizin yüzünde içten bir tebessüm görebilmek için.